Görüntüler Diyarbakır-Şanlıurfa yolundan. Sepetli motosikletle seyir halindeki bir tıra yanaşan iki kişi film sahnelerini aratmayan bir hırsızlığa imza attı. Motosikletteki şahıslardan biri tırın arkasına tırmanıp kapıyı açtı, koyunları seyir halindeyken motosikletin sepetine attı. O anlar saniye saniye cep telefonu kamerasına yansıdı. Sosyal medyada kısa sürede yayılan görüntüler izleyenlere bu kadarına da pes dedirtti. Olayla ilgili polis ekipleri inceleme başlattı.